Burası mutfak dolabı. Mutfak dolaplarımız. Son model. Çok harika dolaplarımız. Arkadaşlar buralarda fayans, bura kiler. Fazla eşyaların durması için çok harika yapımı. Banyomuz son model. Duşakabin çok harika. Yani çok güzel, son model. Burası da son model, Allah razı olsun. Çok temiz oldu. Tahminen burası herhalde yatak odası. Harika oldu. Güne geniş bir havalı bir evimiz. Harika oldu. Devletimiz sağ olsun, var olsun. Aydınlar Köyü sakinlerinde Battal Karaköse. Bildiğiniz gibi bu sene büyük bir deprem yaşadık 8 Şubat'ta bu tarafa. Ama devletimiz sağ olsun, şu an çalışmaları çok hızlı yapıldı. Çok hızlı bir şekilde yapılıyor. İnşallah Aralık'ta evlere geçmeyi düşünüyoruz. Ağır hasar gördük. Çok perişanlık çektik. Devletimiz sağ olsun her zaman yanımızda oldu. Lakin yani bu 50 ev artı bir örnek daire olarak 51 tane yapılıyor. Arkasında 50 ev daha yapılacak. Projesi geldi. 36 ev daha yapılacak. 148 tane evimiz olacak.
Toplamında şu an hazırda herhalde bulunan 50 artı 1. Şu an oturan köy sakinleri, oturanlar, mevcut olanlar ilk öncelik onlara verilecek. Daha sonra evi olan herkese birer tane ev verilecek. Şu an hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah Aralık'ta veya Ocak'ta evlere geçmeyi düşünüyoruz inşallah.
Akçadağ Muhtarlar Dernek Başkanı Aydın Coşkun. Kalıcı konutlarla ilgili şu anda mahallelerimizde devam ediyor. Şu an Karanlıkdere'de, Örüşkü'de, Bahri'de, Doğu'da, Aktepe'de şu anda devam etmekte. Kalıcı konutların sonuna gelmek üzere. Şu anda yani yıl sonuna doğru inşallah Karanlıkdere'de, Yağmurlu'da, Örüşkü'de, Bahri'de teslim olmak üzere devletimiz var gücüyle çalışıyor. Devletimiz var olsun. Şu anda Akçadağ'da çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızla, sayın devlet yetkililerimizle hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepsine saygılarımızı sunuyoruz. Şu anda da Karanlıkdere mahallemizde 51 konutun sonuna doğru gelinmesine başlandı. İnşallah yıl sonuna doğru yani diyebilirim ki güze doğru teslim edilecek vatandaşlarımıza. İnşallah vatandaşlarımız en iyi şekilde yararlanacaktır. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum.